Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli, bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz bir kahvaltılık tarifim var. İlk olarak derin bir kabımızın içerisine bir su bardağı domates sosu, isterseniz rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı ince ufalanmış beyaz peynirimizi ilave edelim. bir tatlı kaşığı kekiğimizi, bir çay kaşığı karabiberimizi, bir çay kaşığı kırmızı toz biberimizi ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ve güzelce karıştıralım. iki yemek kaşığı sıvı yağımızı da ekleyelim. Ve tekrar karıştıralım. Sosumuz hazır, bir kenara alalım. Bayat ekmeğimizi ince ince dilimleyelim. Çok pratik, fırında olduğu için gayet hafif oluyor. Sizler de eminim çok seveceksiniz. Ekmeğimizi dilimledik. Uç kısımlarını bu şekilde ikiye bölüyoruz. Üzerine malzemeyi koymak daha kolay oluyor. Ekmeklerimiz hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizi alalım. Ekmeklerimizi güzelce yerleştirelim. Fırın tepsimizin içerisine yerleştirmiş olduğumuz bayat ekmeklerimizin üzerine daha önce hazırlamış olduğumuz sosumuzu kaşık yardımıyla güzelce sürelim.
Bu arada fırınımızı iki yüz derecede ısıtmaya başlayalım. Beyaz peynir sevmeyenler için beyaz peynir yerine kaşar peynir de rendeleyebilirsiniz. O da bir alternatif. Bütün sosumuzu ekmeklerin üzerine güzelce sürdük. Domatesli ekmeklerimiz hazır. iki yüz derece fırında yirmi dakika kadar pişirelim. Domatesli ekmeklerimiz fırından çıktı. Bakın çok lezzetli görünüyor. Kokusu da çok güzel. Sizlerin de kahvaltı sofralarında severek yenileceğine eminim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.